Elementlerin alımını sağlaması yönünden bayağı faydalı bir element.
Aynen hocam. Hocam şurada DR aminomuz var.
Mikro element.
Bu hayvansal menşeli bir amino asit. Doger Kimya'nın yine hayvansal menşeli çok kaliteli bir amino asit. Organik maddesi %45'tir. Bu ürünümüzde karbon 16, azot, aynı zamanda fosfor, amino asitler %14 amino asitler de mevcuttur. Bu ürünümüz de çok kaliteli bir ürün. Tekrar Gold Amino Plus.
Gold Amino, evet.
Bu da gördüğünüz üzere bitkisel menşeli bir amino asittir. Şurada hayvansal menşeli yazıyordu.
Evet.
Burada bitkisel menşeli bir amino asit. Bu da çok güzel bir ürün.
Zaten Animal yazıyor. Animal'dan belli.
Evet.
Gold Amino Plus.
Hı-hı. Şimdi bu Cariye Res kükürt. Yine Alman Profe'nin kükürdü. Bildiğiniz üzere yoncalarda da kükürt veyahut da topraklarımız sert ise veyahut da topraklarımızda çıkma sorunu varsa ürünümüzü çıkartamıyorsak bunu toprağa sıktığımız zaman ürünümüz kendiliğinden çıkacaktır. Allah'ın izniyle.
Rahatlatıcı bir etkisi yapar. Evet.
Rahatlatıcı bir etkisi vardır.
Özellikle kayasa sıkıntısı çeken çiftçilerimiz için.
Evet.
Öyle.
Sevamet Max yukarıda gördüğünüz üzere Sevamet Max bu deniz yosunu içerisinde ciberlik ve algilik asitin bulunduğu bir üründür. Ondan sonra şurada bir ürünümüz var hocam. O çok değerli olduğu için en yukarıya kaldırdık. Şurada, burada.
Evet. Şöyle bir genel bir göreyim. Ya maşallah.
Çıkartabilirsin.
Güzide ürünleri, gözde ürünleri Kemal Bey getirmişsiniz.
Allah. Buldum abi.
Bünyan halkı bayağı bir şanslı yani bu konuda.
Şimdi Gold Aqua ALG, yani bu üründe şunu bilerek göstermek istiyorum.
Alk.
Organik madde %20, bakın. Algilik asit 1.3.
Evet.
Yani algilik asit genelde 0.1 olur.
Evet.
0.2 olan çok nadirdir. 1.3.
Bu dediğimiz büyüme hormonu.
Potasyum %4 büyüme hormonu, evet.
Rahatlatıcı.
Potasyum %4. Maksimum EC 5.9 desibel. Ya bu ürünümüz de evet.
Elektrik iletkenliğimiz ve pH aralığımıza bakıyorum. 8.1 ile 10 arası gayet güzel.
Ha, topraklarımız zaten 8-10 olduğu için.
Evet. Evet.
Bu ürünümüz de böyle bir ürün. Neyimiz kaldı hocam? Bir daha şuradan hızlı bir şekilde geçelim.
Şunlar nedir? Kemal Bey şunlar nedir?
Bunları müşterilerimize hediye ettiğimiz
Ha, hediye ürünlerimiz Artık ben de giderken bana da verirsiniz artık.
<laughs> evet, hediye ürünlerimiz. Bu sıvı, tabii bu sıvı kükürt. Ya bunları müşterilerimize hediye ediyoruz. Aynı zamanda gelen misafirlerimize hediye ediyoruz. Bu bağlarına, bahçelerine, bostanlarına kullanmalar için.
Elinize kolunuza sağlık. Çok güzel.
Şurada da bir soil terapimiz var. Herhalde buraya da bana koydu baba. Bunu da müşterilerimizin çiçeklerine hediye ediyoruz.
Oo süper.
Soil terapi içerisinde fulvik, humik fulvik asit, bor, demir, mangan, çinko bulunan hediye ürünüdür.
Aslında ev çiçekleri için bulunmaz bir nimet aslında.
Evet. Buyurun hocam.
Şimdi burada neyimiz kaldı?
Evet.
Hocam Power Cup'ımız var. Power Cup Alman Profe'nin bakırı. O da hastalıklara bayağı bir dayanıklılık sağlıyor.
Evet.
Fahiş kalemiz var. Bu fahiş kalide potasyum. Potasyum fahiş kali.
Evet, %3 azot.
Stark'ımız var. Mangan içerikli bir gübre. Zinkon suda çözülür mangan çinko var.
Mangan ve çinko.
Bu da Alman ürünü. Humic Force. Bu da aynı şekilde söylediğim gibi Indigrow firmasının olması lazım.
Evet, Agronitro.
Bu üründe de Humic Fulvic asit potasyum var. Shovi adından da söylenildiği üzere, görüldüğü üzere şov yapan bir ürün. <laughs> Shovi organik maddesi %25 karbon, azot, potasyum, amino asitler %7 amino asitler mevcut.
Ve pH aralığı da çok güzel. 3-5 aralığı.
pH aralığı da 3-5, harika.
Evet. Evet.
Gold Flow azot, fosfor, çinko ürünü. Yani anlayacağınız hocam bizde çeşitlilik aşırı çok. Gördüğünüz üzere burada da Agronitron'un
Genellikle yabancı ürünler bayağı kaliteli, güzel ürünler var.
burada da Agronitro'nun 20 20 20 18 18 18 7 7 40.
Özellikle yerli ürünlerimiz de ağırlık basıyor. Güzel yerli ürünlerimiz de var. Belli firmalara ait. Yani çiftçilerimiz kesinlikle memnun kalırlar.
Ondan sonra biz dün itibariyle tohum işine girdik hocam. Dün itibariyle tohum işine girdik.
Şöyle geçeyim ışık olsun diye.
İlk defa bir dekalp getirttirdik. Daha sonrasında tabii diğer ürünlerimiz de devamı gelecek ama dün geldiğimiz için çiftçimiz dekalp istemişti.
Çiftçimizin talebine göre evet.
Çiftçiye özel getirdik. Şu anda tanıtacağımız, konuşacağımız, göstereceğimiz Royal Micro. Bu Royal de biliyorsunuzdur muhtemelen Polonya ürünü. Çok kaliteli bir mikro kombidir.
Vallahi maşallah olmayan ürün yok. Süper. Kaliteli ürünleri.
Bu da Asfert Global'in yine aynı şekilde Asfert Global'in azot, potasyum, kalsiyum, bor, demir, mangan, çinko olan çok kaliteli ve değerli bir ürünü. Ben size bir şey anlatmak istiyorum hocam.
Peki ben size bir şey sorayım.
İki tane daha ürün var. Buyurun.
Böyle kalite ürünleri temin etmek için sıkıntı yaşamadınız mı? Veyahut da nereden fikir?
Ya hocam şimdi Samanağası Kemal dediğiniz zaman Allah'a şükürler olsun hiç kimse senede imza attırmıyor bize. Ürünü getiriyor, yıkıyorlar sağ olsunlar.
Sağ olsun. Evet.
Allah'a şükürler olsun. Buyurun hocam, bir şey daha söyleyeceğim şimdi. Elimde yine Asfert Global'in Get Pulse var.
Şimdi bu Geopos pahalı, kaliteli bir ürün fakat patatese çiftçinin biri patatese çapaya gidiyor. Çapaya girdiği gün bizim arkadaşlar sağ olsunlar götürüyorlar, diyorlar ki drone'la gidiyorlar bizim arkadaşlar. Hocam diyorlar 5 dakika bekle, biz drone'la bir ilaç saçalım, ondan sonra sen devam et diyorlar hediye babında. Çapayı yaparken çiftçimiz saçıyorlar ve çiftçi eve gidiyor. Akşam oluyor, eve gidiyor. Sabah geldiğinde çapa yapmak için tarlada traktörünü sokamıyor araya. Yani patatesler o kadar birbirini kapartmış ki çapa yapmıyor. Bu ürünümüz, fosfor olan bu ürünümüz böyle bir ürün yani.
Evet.
Bu kadar güzel bir ürün. Aynı zamanda yine azotu var, kalsiyumlu ürünler var. Bunlar Asfert Global. İnternetten girer bakarlarsa Asfert Global'in ne kadar kaliteli ürünler olduklarını görürler. Lumbusol da aynı şekilde kaliteli bir, içerisinde amino asitlerin bulunduğu, karbonun bulunduğu çok kaliteli bir üründür.
Evet.
Bizi ziyaret ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bünyanlı çiftçilerimize şimdiden selamünaleyküm diyorum.
Bünyan ve çevre çiftçilerimize.
Bünyan ve çevre çiftçilerimize selamünaleyküm diyorum.
Evet. Çevre illerde de bayağı ağırlığınız var.
Aynı zamanda Bünyan halkına da çok çok selam ediyorum.
Yolunuzda ve bahtınız açık olsun Kemal Bey. İnşallah çok daha iyi yerlere gelirsiniz. Ben geleceğinize de eminim zaten.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Biz de hocamla bir devam edelim. Hocam sağ olsun. Bizi yalnız bırakmıyor hiçbir yerde, hiçbir zaman için. Bugün de geldiler. Samanağası Tarım Market'i ziyaret edelim dediler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu ürünler zaten zaman zaman anlatıyoruz. Hocam da bize destek çıkıyor. Allah razı olsun. Herkese selamun aleyküm diyorum.
Selamlar, sevgiler, hürmetler.